Suriye'ye ilişkin olarak Sayın Obama'nın son bir kararı oldu biliyorsunuz.
Tamam.
Kongreye gitme kararı aldı Suriye'ye ilişkin olarak. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Bunu Başkanın, Obama'nın kararını Amerikan siyasi dinamikleri içerisinde değerlendirmek lazım ve kendi yönetim şekilleri, kendi siyasi dinamikleri, iç politikası böyle bir ihtiyaca anlaşılan zorlamış. Dolayısıyla öyle görmek lazım.
Türkiye'nin politikalarıyla ne kadar uyuşuyor o açıdan?
Biraz da zamana yayılmasını nasıl değerlendirmek lazım?
Evet.
Tabii ki her ülkenin kendi kararını alırken kendi bağımsız, kendi değerlendirmesi vardır. Biz bir komşu ülke olarak bizim hissiyatımız tabii ki farklı olur. Onlar uzakta farklı olur. Dolayısıyla her zaman çok da dört dörtlük çakışmayabilir politikalar.
Evet.
Efendim, 28 Şubat davasının ilk duruşması bugün yapılıyor. Bununla ilgili değerlendirmelerinizi alabilir miyim?
Yargıdaki bir süreçle ilgili bir şey söylemek istemem doğrusu.
Teşekkürler. Sağ olun.